Şimdi bu deprem her depremde olduğu gibi söylenecek şeyler hep aynı. Ancak tabii İzmir uzun zamandır böyle bir deprem yaşamadı. İzmir için önemli bir sınav oldu. Sizin de gördüğünüz gibi bazı binalar yan yatmış, bazı binalar yıkılmış, bazı binalar da oturmuş iyice zemine batmış. Bu durum zeminin özellikle binayla arasındaki ilişkiyle direkt olarak ilintili. Biz ne yapıyoruz? 15 katlı gemiler yapabiliyoruz. Okyanusta gidiyor. 15 katlı gemi 6-7 metre dalgalara dayanarak okyanusu geçiyor. Ama suyu tanıdığımız için çok iyi gemiyi öyle tasarlayabiliyoruz. İşte o yüzden suyu nasıl tanıyorsak zemini de çok iyi tanımamız gerekir. Zemini nasıl tanıyacağız? Zemini de zeminde yapacağımız, yerinde yapacağımız deneylerle, laboratuvarda yapacağımız deneylerle zemini tanıyacağız. Ona göre raporlandıracağız ve binamızı da, üst yapımızı da, binanın temelini de o zemine göre yapmamız lazım. Pisa Kulesi örnek. Pisa Kulesi zemin probleminden dolayı yan yatmıştır. Ama öylece bir turistik değer kazanmıştır. O kuleyi öyle tutmaya çalışıyorlar ama içinde yaşanmıyor. Ama bizim bu yan yatan binaları mutlaka yıkıp yeniden yapmamız gerekir. Yan yatmasını engellemek için de önceden üstünde bulunduğu zemine göre yapının tasarlanması gerekir. Deprem bir dalgadır. Aynı denizdeki bir dalga hareketidir. Gemiye nasıl dalga vuruyorsa ve 15 katlı gemiyi biz o dalgaya göre tasarlıyorsak, binamızı da zemini çok iyi tanıyıp o dalga, zemin dalgalarına göre, deprem dalgalarına göre tasarlamamız gerekir. Her bina kendi özelinde incelenmesi gerekir. Dolayısıyla bir binaya bakıp bu binanın yıkım sebebini hemen anlamak mümkün değil. Projesine bakılacaktır. Yerindeki malzeme kalitesine bakılacaktır. Ve dolayısıyla sonunda bir teknik raporla bu binanın yıkım sebebi ortaya koyulacaktır. Mutlaka. Yani kolon kesme alışkanlığı maalesef bizde var. Kolonu kesmeseniz bile bir vitrin yapmak amacıyla alt katı dükkanlar ve mağazalar için boşaltırsanız, duvarlarını alırsanız, üst yapıdaki duvarlar alt yapıda duvar olmayınca o binaya biz, o kata biz yumuşak kat diyoruz. Biz burada tabii şimdi teknik konulara girmeyeceğiz. Biz şimdi Ayşe teyze, Muharrem amcanın anlayacağı şekilde anlatmaya çalışıyoruz. O duvarları aldığınız zaman o kat yumuşak kat adını alır ve biz bu katı zararlı olarak algılarız ve böyle uygulamaları da Mutlaka durdurmak için elimizden geleni yaparız. Bu mimari açıdan başlayıp statik betonarme yani yapısal analize kadar giden bir takım bir hesaplama zinciridir. Dolayısıyla o duvarların olmaması o katta bir zayıflık, yumuşaklık belirtisidir. Depremde maalesef o zayıflık kendini hemen gösterir. Yani park amacıyla, otopark amacıyla boşaltılan kat mutlaka bir zayıflıktır. Veya bir mağaza amacıyla duvarları alınmış kat depremde bir zayıflık belirtisidir. Bunu yok etmek amacıyla proje aşamasında duvarlar kaldırılacaksa önceden o katın ona göre projelendirilmesinde mutlaka kesin yarar vardır.